Selamun aleyküm arkadaşlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz Allah'a hamdü senalar olsun iyiyiz. Bugün sizlerle kolay mozaik pastası yapacağız. Şöyle iki kilo sütümüz var. Bismillah diyelim, alalım tencereye. Bu şekil. Şöyle iki paket pudingimiz var. Boşaltıyoruz. Bu şekilde boşaltıyoruz arkadaşlar. Bir tane de e, çikolata sosum var.
Merhaba.
Onu da boşaltıyorum. Büyük ocağı açar mısın?
Merhaba arkadaşlar bu arada.
<laughs> Benim küçük gurmem.
Sen de hoş geldin canım.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle koyulaşana kadar karıştıra karıştıra pişireceğim. Şöyle bisküvilerimiz var. Tepsiye dizeceğiz. Bir kat bisküvi, bir kat puding. Kolay pasta yapacağız. Bizim evde bu çok seviliyor. Hem kolay, basit, hem de leziz, güzel bir şey oluyor. Böyle karıştıra karıştıra pişireceğiz bunu iyicene koyulaşana kadar. Sizler e, bir kilo sütle azaltarak da yapabilirsiniz. Ben biraz da böyle kaseleri benim ufaklık sevdiği için puding olarak da alacağım.
Evet, yalamayı severim ben. <laughs> Çok tatlı.
<laughs> Evet. Tencereyi de sıyırmasını çok sever.
Evet.
Tencerenin dibini.
E yani on dedik herhalde.
Ara verelim istersen. Evet değerli arkadaşlar, pudingimiz oldu. Şimdi ben böyle iki kase alacağım. Arkadaşlar siz koyu seviyorsanız eğer ki pudingi bir kaşık da buna nişasta ekleyebilirsiniz. Fazla değil, bir kaşık. Bismillah.
Oh, çok güzel koktu. Kesin deneyin. Eğer çocuklarınız varsa çok güzeldir yani çocuklar.
Evet, evlerin favori pastası bu değil mi?
Evet, doğum günümde falan hep bunu yapıyorlar. Her yerde.
Hadi be, doğum gününde hazır da alıyoruz. Sade bu mu?
Bazen yapıyoruz işte anne.
Bu şekil. Üç kat yapacağım böyle.
Kokusu güzelse tadı ayrı bir güzeldir. Yani müthiş diye düşünüyorum.
Ebrar. Ayda neredeyse iki kere yiyorsun bu pastayı. Hiç yapmasam bir kere yapıyorum.
Evet.
Sonra da öyle bir anlatıyor ki doku acıktırır.
<laughs> Hem basit arkadaşlar hem de severek yiyilen bir pasta.
Güzel yani. Yani tatlı yani. Anladın mı? Tatlı güzel. Böyle fazla parası olmayanlara bunları tercih ederim.
Allah'ım ben Ebrar'cığım tamam. <laughs>
Ne?
Arkadaşlar
Ben şunu düzeltir misin? Yamuk oldu.
benim bu kızım böyle vıdı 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 konuşur. Dur bir saniye.
Düzeltir misin?
Bir saniyecik.
Tuğçe senden güzel kaynana olur ha.
<laughs> Ne kaynaması be?
Şöyle buralara ek yapıyoruz.
Onu yap, bunu yap dersin geline.
Gelecek ay, gelecek ay canım.
Konuşmayı seviyor benim kızım. Bir saniye Ebrar'cığım. Yamuk olsun aşkım, bir şey olmaz. Tamam. Böyle buralara ek yaptık. Küçük geldiği için.
Ek o ne be? Hani ek ne?
Tamam. Yama. Heh.
Yamam o ne be?
Tamam. Ebrar'cığım.
Neyse.
Böyle ikinci katı da yaptım.
Yapıyor.
Dediğim gibi arkadaşlar siz koyu seviyorsanız buna bir kaşık da nişasta ekleyebilirsiniz.
Bence bayılacak herkes bunu yapar. Herkes bayılacaktır. on tane yapsam olmaz.
Şimdi böyle. Üçüncü katı da dizeceğim.
Sonra üstüne bir daha çikolata.
Üçüncü.
Tadını şimdi.
Aha düşürdüm.
Iıı, ben bakamayacağım gerçekten. Alır mısın oradan? Boş ver. Şimdi zaten kurabiye koyacağız. Alır mısın?
Tamam Ebrar, ben düzeltirim. Mutfakta çareler tükenmez canım benim.
Al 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 al. Koy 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 koy.
Böyle.
Olsun, üstüne çikolata koyacağız. Ne olursa olsun.
Hı.
Ve bisküvi de koyacağız. Bir şey olmaz. Güzel.
Evet, son sırayı diziyorum.
Anne hepsini bir de koyacağız. Anne bunları ne yapacağız?
Seni seviyor diye aldım. Abin de seviyor, sen de seviyorsun. O yüzden aldım.
Anne bunları kurutup biz mi yiyeceğiz?
Fazla yaptım. Bilerek. Ne? Şu bisküvileri de. Ha?
Şu.
E bunları abin seviyor da yedim. Abinden sen seviyorsun o yüzden.
Teşekkürler.
Puding olarak aldım.
Oh, bayıldım kokusuna ben bunu.
Fazla yap.
Şimdi acıktım.
Şimdi üçüncü katımızı da döküyoruz.
Ve bitti. Çok güzel kolay pasta.
Geri kalanlarını da gene kaseye alacağım.
Sonra kaseyle belki de veda ederiz sizlere. Ama şimdi
Hemen koyuldu bile, baksana. Daha dolaba girmeden tencerede hemen koyuldu. Uf be, böyle gerçekten kokusu harika.
<laughs> bence de. Yani insanı acıktırıyor.
<laughs>
Acık, acıkmasa bile acıktırıyor.
Evet, bu şekilde harika. Hem basit hem kolay hem de leziz.
Açlığımı götürsün diye. En basit yani. Yiyeceğini ben yiyeyim.
Bu kadar. on dakika bile sürmedi. Bir on dakika işte puding biraz. Hepsi on beş dakika falan. Hazır pa- mozaik pastamız sunumda beraberiz inşallah.
Anne buzlu mu var bunun içinde?
Değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Mozaik pastamız bir saat buzdolabında beklettim, soğuttum. Şimdi kesiyorum. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Bir tanesini de şekil.
Hmm. Çok güzel olacağına eminim. <clears throat> Çok sardı bu dondurma.
Çok basit, bir de lezzetli.
Evet, kesin deneyin.
Şurası biraz.
Şimdiden söylemeyeyim de.
Değerli arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah. Değerli dostlarım, bana yardımcı olun. Şöyle üstüne Hindistan cevizi de sepiyorum.
Anne direkt dağıtsana.
Siz, siz sepmeyebilirsiniz de.
Neden öyle yapıyorsun? Anne dağıtsana. Neden öyle yapıyorsun? Böyle serpiştir, dağıt işte. Dağıtsana. Neden öyle?
Ben böyle süs olsun diye yapıyorum canım.
Allah Allah. Bence daha yakışıklı olurdu.
Evet arkadaşlar. Hem kolay hem güzel hem leziz. Sizler de deneyin.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Şöyle ortadan alayım bir tane.
Tekrardan değil de. Canım çekti, ben yiyebilir miyim? Mum pasta gibi. Hemen yiyesim var şu anda.
Şunu şöyle bırak.
Anne.
Arkadaşlar, mutlu son. Şimdi gurmemize sabrı kaşıyor. Verelim şöyle. Sunu sabrı taştı.
Taşıyor mu? Taşıyor.
Sunumunu yapsın. Önce yine ye. Acele etme. Boğazında kalır. Yapsınlar mı?
on puan. Ondan bile aşırı.
<laughs>
on iki bin puan.
Tamam. Al. E, dün karalahanayı tatmıyordun.
Sevmem.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> bugünlük de bu kadar. Şunu şöyle koyalım.
Bir tane de resim çek böyle. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bugünkü şey programımızın sonuna da geldik mutfak işinin.
Görüşürüz. Ben pastamı yiyeceğim.
İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bana yorum yapın, sayfanızda baş, paylaşın, desteklerinizi bekliyorum. Hala heyecanlıyım.
Görüşürüz, ben gittim.
Heyecanımı yenemedim bir türlü arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Görüşürüz.